Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sosyal medyada Erkan Meriç hayran tarafından paylaşılmış bir fotoğraf ve fotoğrafa yazılmış yorum gerçekten beni çok şaşırttı. Bu yorumu sizlere okumak istiyorum. Arkadaşlar, şunları yazmış hayranı: maşallah, sübhanallah, nazarlardan değmesin aslan parçamız Erkan'ımız. Gerçekten Erkan Meriç'i seven çok, fakat bu hayranı onu çok seviyor ve bu yorumu yazıp paylaşmış. Sosyal medyada çok konuşulmuş, çok beğenilmiş. Yakışıklı, karizmatik oyuncumuz olan Erkan Meriç fanların, hayranların kalbinde bir taht kurmuş. Onu çok seviyorlar ve ona her zaman başarılar diliyorlar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.